Sevgili yay burçları ve yükselen burcu yay olanlar, merhaba. Eylül ayı burç yorumlarınız için kanalıma hoş geldiniz. Mars'ın Boğa burcunda olması etkileriyle zaman zaman iş hayatınızda ve gündelik yaşam tarzınızda zorlandığınız anlar oldu. Böyle zor bir Ağustos ayı geçirdiniz. Şimdi burç haritanıza göre Eylül ayınız nasıl geçecek? Hep birlikte bakalım. Ama anlatımıma geçmeden önce yeni katılan arkadaşlarımız varsa aramızda onlar da hoş geldiler. Sizler de videoyu izlerken beğen butonuna basar ve kanalıma da abone olursanız bundan çok mutlu olurum. Böylelikle de bana destek olmuş olursunuz. Ayrıca beni Instagram'dan da takip etmek isterseniz yine Ayşen Aldo olarak Instagram'da da takip edebilirsiniz. Sevgili yay burçları, 5 Eylül'de Venüs Başak Burcu'na geçiyor ve 23 Eylül'e kadar da Güneş de Başak Burcu'nda. 23 Eylül'den sonra Güneş Terazi Burcu'na geçiş yapacak. 23 Eylül'e kadar da Venüs ve Güneş'in birlikte sizin 10. evinizde olmasıyla güzel etkileşimler alarak 10. ev konularınız gündem konularınız olacaktır. Kariyer ve iş hayatınızda pırıl pırıl parlıyorsunuz. İşler tam da sizin istediğiniz gibi gidiyor. İş yerinde daha dikkatli, daha çekici olabilirsiniz. Yeni iş teklifleri alabilirsiniz. Bazı yay burçları ailevi gündemlerle de ilgileneceklerdir. Ayrıca alınacak ortak kararlar olabilir aile içerisinde ya da eşinizle alacağınız güzel kararlar olabilir. Veya aileden birinin söz, nişan gibi durumlarının meydana gelmesi de yine bu zaman dilimi içinizde gündeminize gelebilir. 23 Eylül'de Güneş Terazi Burcu'na geçecek sizin 11. evinizde. 23 Eylül'den sonra da hayallerinizin, hedeflerinin peşinde koşacaksınız. Birçok hayalinizi gerçekleştirmek için çabalar sarf edebilirsiniz. Hayallerinize kavuşmakla alakalı güzel etkileşimler de alacaksınız. Sevgili yay burçları, 11. ev konularından yine işiniz ve kariyeriniz de burada dikkatimizi çekiyor. İş konusunda da yine yoğun olacağınız ama bu çalışmanızın da meyvelerini yiyeceğiniz bir ay olacak sizin için Eylül ayı. 10 Eylül'de de Balık Burcu'nun 17 derecesinde sizin de 4. evinizde bir dolunay gerçekleşecek. Dolunay 4. ev konularınızı anlatacak sizin, onları aydınlatacak. 4. ev konularınızdan aileniz, eviniz, yaşam alanınızla ilgili birçok üzerinde durduğunuz konu artık aydınlığa kavuşuyor sevgili yay burçları. Belki uzun zamandır ailede karara bağlamaya uğraştığınız, sürencemede kalan işleriniz vardı ya. İşte bunlar dolunay zamanı karara bağlanabilir. Yarım kalmış işlerinizi tamamlayabilirsiniz. Yine dolunay zamanında bir kısım yay burçları ise gayrimenkul satışı ya da yeni bir gayrimenkul alımı ile de ilgilenebilirler.
Evlerini bir başka yere taşıyabilir veya bir çocuk sahibi de olur bazı yay burçları. Kötü giden bir evlilik varsa dolunay zamanında bitme noktasına gelebilir bu evlilik ama ufak tefek pürüzlerle giden bir evlilikse artık bunları da çözüme ulaştırarak evliliğinizde daha güzel günleri yaşayabilirsiniz. Birçoğunuzun hayatında kendinize yön vermek istediğiniz bir zaman vardı. Artık yerinizi belirlemek istiyorsunuz. İşte bu tür gündemleriniz olabilir. Kendi yönünüzü, kendi kararlarınızı uygulayacağınız bir zaman dilimi olacak sizler için. 9 Eylül'de sizin 11. evinizde Terazi burcunda Merkür Retro'ya başlıyor. Retroları pek sevmiyoruz ama ne yapalım? Bu retroda da etki alacaksınız, alacağınız alanlar var. Önce sizin Terazi burcunda olacak. Sonra 23 Eylül'den sonra da 10. evinizde Başak burcunuzda geçecek. Retroları pek sevmiyoruz dedim ama Merkür Retrosu'nda da aldığınız etkiler genellikle biraz dikkatimizi çekiyor. Merkür bir iletişim gezegenidir. İnsanların sizin üstünüze çok geldiklerini düşünebilirsiniz bu retro zamanında. Yazışmalarda, mesajlaşmalarda hatalar yapabilirsiniz. Ya da size yanlış mesajlar gelebilir. Bunları iyi kontrol etmelisiniz. İletişim aletlerinizde arızalanmalar olabilir. Böyle bir sıkıntıyla karşılaşırsanız hemen yenisiyle değiştirmeyin lütfen. Retronun bitmesini bekleyin. Çünkü retroda alınan yeni eşyalar istenilen tam randımanı vermez ya da arızalı çıkabilir. Kariyer hayatınızda da veya iş hayatınızda da birlikte mesai yaptığınız arkadaşlarınızla aranızda yanlış anlaşılmalar, yanlış ifadeler olabilir. Pek gerginliklere fırsat vermemeye dikkat etmelisiniz. Merkür Retrosu devam ederken yeni bir iş yerine müracaat etmeyin sevgili yay burçları ya da işinizi değiştirmeyin. Çünkü retro bittikten sonra bunun sonuçları sizi hiç memnun etmeyecektir. Sosyal yaşantınızda da yakın çevrenizde olan arkadaşlarınızla da akrabalarınızla da görüşmelerinizde yanlış anlaşılmalar olur ya da sizi yanlış ifade edersiniz kendinizi. Mümkün olduğu kadar bu tür görüşmelerde sakin, dikkatli ve sabırlı olmaya bakmalısınız. Ayrıca bu dönem içerisinde eski sevgilinizden de haber alma ihtimaliniz de yüksektir ya da ayrıldığınız eşinizden bir haber gelebilir ama tekrar bir araya gelmeyi düşünmemelisiniz. Çünkü retro bitiminde yine geri gidecektir ve size üzüntü olacaktır.
9 Eylül'den itibaren Merkür Retrosu'nu aile içinizdeki iş hayatınızda veya en yakın çevrenizle alakalı olan konular üzerinde de gösterebilir. Böyle üstünü kapattığınız, geçmişte kalmış konular tekrar gündeminize gelebilir. Tekrar bu konular üzerinde gerilimler yaşayabilirsiniz. Böyle bir durumla karşılaşırsanız konuyu irdelemeden üstünü kapatmaya bakmalısınız. Çünkü geçmişi konuşmak hiçbir zaman fayda sağlamayacaktır. Daha çok sizin sinirlerinizi bozacak. Değişen bir şey de olmayacaktır üstelik. En güzeli o konuyu hiç açmamak, o tür konulara hiç girmemektir. Buna da dikkat ederseniz sizin için önemli olacaktır. İsteyenlere, sizi böyle kırmak isteyenlere, bu konu üzerinde üzmek isteyenlere de fırsat vermemiş olursunuz. Sevgili dostlar, sizlere biraz da Mars'tan bahsetmeliyim. Mars ay boyunca İkizler Burcu'nda, sizin de 7. evinizde. Artık hepimiz öğrendik. Mars'ın olduğu yerde mücadele var, heyecan var, agresiflik var, koşturmaca var, efor var. Siz de 7. ev konularınızda biraz efor sarf edeceksiniz gözüküyor. İkili ilişkilerinizde, hukuksal konularınızda, aşk ve iş arkadaşlarınızla olan ilişkilerinizde zaman zaman mücadele ettiğiniz anlar olacaktır. Mahkemelik bir konunuz varsa, hukuksal bir konunuz varsa buralardan da istediğiniz haberi pek alamayabilirsiniz ya da davanın gidişinde bir yavaşlama görebilirsiniz. Sevgiliniz, eşiniz veya yakın arkadaşınızla aranızda gerilimler olabilir, tartışmalar çıkabilir ama siz bunları toparlamaya çalışmalısınız. İyi gitmeyen evlilikler de bu tartışmalar sonucunda bitme noktasına gelebilir ama ufak tefek sorunlarla karşılaşırsanız bunlar için de biraz mücadele ederek evliliğinizi kurtarabilirsiniz. Sevgili dostlar, zaman zaman çevrenizdeki kişilerin sizi anlamadıklarını düşünebilirsiniz. Herkesin sizin üstünüze geldiğini, sizi anlamadığını, sanki sizi sinirlendirmek için uğraştıklarını zannedebilirsiniz. Ama aslında çok kişi size kendisini yanlış ifade ediyordur ya da siz yanlış anlıyorsunuzdur. Bunu da hiç aklınızdan çıkarmayın. Öyle hemen birden sinirlenerek, parlayarak da ikili ilişkilerinizde gelirimlerin, sıkıntıların olmasına da fırsatlar vermeyiniz. Bunların çoğu Mars'ın etkisiyle olduğunu da hiç aklınızdan çıkarmamalısınız. Sevgili yay burçları ve yükselen burcu yay olanlar, Burç haritanıza göre Eylül ayınız bu şekilde geçecek gözüküyor. Ben sizlerle tekrar bir başka videoda da buluşmak isterim. Görüşünceye kadar sizlere keyifli, sağlıkla geçireceğiniz güzel bir Eylül ayı olmasını temenni ediyor. Ve bir başka videoda görüşünceye kadar hepinize sağlıklı, mutlu günler diliyorum efendim. Hoşça kalın.